İyi günler arkadaşlar. Ben Konya Beyşehir'den diş doktoru Mustafa Sarı. Bugün yine sizlere minik kuş kafesimden bahsedeceğim. Bugün cuma, cumartesi. Sabah erken minik kuşlarımı dışarıya saldım. Hemen on beş yirmi tanesi şu an bahçede geziyorlar. Gördüğünüz gibi yukarıda onların bir çıkış kapakları var. Çıkış kapaklarından dışarı salıyorum. Gün boyunca bahçede geziyorlar ve bir süre sonra yorulduklarında gerisin geri geliyorlar. Daha önceden bu salma işlemini kümesin kapısından yapıyordum. Çok rahat oluyordu. Kümese girmeleri, çıkmaları zorluk çıkarmıyordu. Ama daha daha ama gördüğünüz gibi tavuklar bir süre sonra kuş kümesine girerek rahatsız etmeye başladılar. Dolayısıyla ben de kapı işini bıraktım ve gördüğünüz gibi yukarıda ufak kapağı yaptım. Kapağı alıştırması biraz zor oldu. Daha yeni yeni alıştılar. Ama kuş tabi. Sonunda bunlar da güvercinler gibi, tavuklar gibi alıştırdığınız zaman hemen hemen her şeyi yapabilen kuşlar. Şu anda büyük bir kısmı bahçede geziyorlar. Parça parça, bölüm bölüm size o videoları göstereceğim. Şu anda sekiz on tane Hint bülbülü dışarı çıktı. Kümesin etrafında genelde ayrılmıyorlar. Yerleri çapa motoruyla yeni sürdüğüm için taze toprak var. Taze toprakta eşelenmeyi son derece seviyorlar. Kümeste de bugün onlara yem verdiğim için taze yemın etrafından pek ayrılmıyorlar.
Evet. Yine şimdi bir grup daha kümesten çıktı. Yapmış olduğum rampada ve eklemiş olduğum dalların üzerinde <clears throat> gönül rahatlığıyla geziyorlar. Tahminim karınları tok olduğu için pek ayrılmıyorlar ama bir süre sonra hepsi dediğim gibi çevredeki ağaçlara konmaya başlarlar. Zaten biri kalktı mı hepsi diğerini takip ediyorlar. Gördüğünüz gibi hepsi şu anda şu ağacın içindeler. Şu anda tahminimce on tane kuş bu ağaca geldi. Buradan bir yan ağaca, buradan bir yan ağaca, genellikle dört bölüm şey içinde rahatlıkla dolaşıyorlar. Ağaçtaki hallerini kendisize göstereyim. İşte şu anda bir on on beş kişilik grup burada. Bahçe dört bölümlük bir alana sahip. Ağaçlarla dolduğu için hemen her ağacın üstünde böyle altı yedi tane gruptan oluşan Hint bülbülü geziyor. Gördüğünüz gibi ağaçların, ağaçlardaki böceklerin tadını çıkarıyorlar. Bunlar tahminim şu grup halinde bu ağaçtan kolay kolay ayrılmayacaklar. Ve bir süre sonra da gördüğünüz yuvalarına geri dönecekler. Hint bülbüllerinden bir tanesi yine tavuklarla beraber bahçede yayılıyor. Tavuk gibi. Bunlar genelde toprakta gezinmeyi, toprakta eşinmeyi çok seviyorlar. Tavukların varlığına da alıştılar. Tavuklardan kaçmıyorlar. Gördüğünüz gibi bahçede geziniyorlar.
Gördüğünüz gibi Hint rengin biri geri geldi ve rahatlıkla kümesten içeri girdi. Onlar böyle gün boyunca kümese girip gerisi geriye gezip gerisin geriye yuvalarına giriyor arkadaşlar. Yine kuşlarımdan biri geldi ve hiçbir zorluk çıkarmadan yuvaya gerisin geriye girdi. Tabii bu videoları parça parça çektiğim için kaç tane kuş giriyor, kaç tane kuş, kuş dışarı çıkıyor bilemiyorum. Ara sıra gelip buraya çekim yapıyorum. Bahçede diğer işlerim var. Esas sayı akşama doğru belli olacak. Çünkü kuşlar genelde akşam üzerlere geliyorlar ve yuvalarına giriyorlar. Yine kuşlarımdan beyaz olanı geldi. Bu da alışık kuşlarımdan biri. Tahminim iki saattir dışarıda ve yuvasına tekrar gerisin geriye girdi. Tahminim dışarıdaki şu kuş da onun eşi. O da onun hemen arkasından gidecek. Yuvasına girecek.
Yine farklı bir kuşum daha geldi dışarıdan. O da yuvaya doğru yöneldi. Akşam oldu mu bunlar teker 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 hiçbir zorluk çıkarmadan yuvalarına geliyor arkadaşlar. Tabii bahçede diğer işlerim olduğu için videoları parça parça çekiyorum. Kapak açıktan kaç tane kuş içeri girdi, İçeriden kaç tane kuş çıktı bilemiyorum. Kuş sayısı fazla, çok fazla olduğu için de artık saymıyorum. Ama kümeste herhangi bir azalma olmuyor. Her geçen hafta, her geçen ay kümesteki kuş sayısı genelde ikiye katlanıyor. Çünkü yerlerini sevdikten sonra bu kuşlar matematik, matematiksel oranda tıpkı fareler gibi aşırı derecede ürüyor arkadaşlar. Şu anda kümeste tahminim yirmi beş otuz tane dışarı, yuvadan dışarı çıkmayı bekleyen yavru kuş vardır. Şu anda iki Hint bülbülüm geldi. Tahminim biraz sonra her ikisi, her ikisi de yuvaya girecekler. Bunun dezavantajı ne? Sürekli burada beklemek gerekiyor. Eğer beklemezsek civarda çok miktarda serçe buraya doluyor ve yuvaya giriyorlar. Onları çıkarmak bir dert oluyor. Burada beklediğimiz sürece serçeler buradan uzak durduğu için kuşlarımız daha rahat ediyor. Gördüğünüz gibi gelen iki Hint bülbülü de rahat bir şekilde kümese gerisin geriye girdiler. Yine alışık kuşlarımdan biri geldi ve hiçbir zorluk çıkarmadan kümese girdi. Yine muhabbet kuşlarım geldi. Gördüğünüz gibi yuvadan içeri girmeye başladılar. Tahminim şu anda dışarıda beş altı tane muhabbet kuşu var.
Teker teker zorluk çıkarmadan yuvaya geliyorlar. Gördüğünüz gibi yine bir tanesi daha geldi. Bir grup haline gelen dört tanesi kümese girdiler. Dışarıda olan son grup kuşlarım da yavaş yavaş gelmeye başladılar. Üç tane kuş sabahtan beri sürekli bahçede geziyorlardı. Bayağı yorgunlar. Tahminim bir süre sonra yuvalarına girecekler. Gördüğünüz gibi teker teker içeri giriyorlar. Evet, son gruptan da gelen iki kuş içeri girdi. Bir tanesi de tahminim biraz sonra tekrar gelecek, İçeri girecek. Dışarıdan gelen bir muhabbet kuşum epeydir dışarıdaydı. Yorulmuşa benziyor. Hemen içeri girdi.
Yine bir Hint bülbülüm geldi. Bu da epey süredir dışarıda. Tahminim bu da hiç sorun çıkarmadan içeri girecek. Dışarıdan gelen muhabbet kuşlarımdan biri daha bayağı yorgundu. Hemen gelir gelmez kümese girdi. Hemen hemen böylece dışarı çıkan muhabbet kuşlarım tamamlanmış oldu. Tahminim şu anda dışarıda hiçbir muhabbet kuşu yok. Gün boyunca bahçede gezen kuşlarımız teker teker yuvaya dönmeye başladılar. Akşam olunca hemen hepsi yuvalarına gerisin geriye dönüyorlar. Cumartesi, pazar genelde bu kuşlarla gezdirmekle uğraşıyorum. Pazartesiye kadar, pazartesi sabahına kadar hepsi yuvalarına girmiş olacak. Bugünkü videom böyle. İnşallah daha sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.